Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Yine bir parkur savaşında karşınızdayız. Yine Ayşo yengenizi görüyorsunuz. Önden önden gidiyor. Ayşe'cim bekle be.
Aşkım aşkım.
<laughs> Arkadaşlar
Abi ilk defa bir kurnazlık yapayım dedim. Onda da yapıştık yere.
işte kötü niyetlerim iyi murada erilmezmiş Ayşe'cim. Ben devam ettim. Şu an bir de geçmiş bulunmaktayım. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar oradan buraya.
Aşk olsun bak. Aşk olsun sana.
Aa!
Oy. <laughs> Neymiş aşkım?
Neymiş? Öyle.
Kötü fikirle iyi murada erilmezmiş de beni yumruklama. Seni var ya.
Can gidiyor mu?
Yo.
E gitmiyorsa gülüp o zaman niye yumruklama falan diyorsun ki?
Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, kafama vurma abi.
Bu arada parkuru ilk defa oynuyoruz. Yine her zamanki gibi bir bilgi sahibi değiliz. Bakalım bizi parkurun ilerleyen yerlerinde neler bekliyor. Ayşe'cim gel gel.
Hayatım can gidiyordu bu arada. Git başımdan.
Harbi can gidiyor mu?
<laughs> Gidiyor, git başımdan canım az.
Tamam gel aşkım ya.
Gol.
Ben gelirim.
Ya aşkım sen şimdi yanmadın mı?
<laughs> Ah aşkım tamam aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde yandım.
Sen hala orada mı bekliyorsun? Utanma.
Gurur. Ne?
Hadi bay bay canım. Hadi canım aşkım.
Ulan keşke geçseydim. Checkpoint alsaydım. Ben harbiden keklik bir insanım ya. Bazen benim keklikliğim tutuyor arkadaşlar.
Ne yapacağım bana burada?
Buradan işte gülüm. <laughs> Lan! Oo, Squid Game yapmışlar reis.
Lan! Açık yeşiller, açık yeşiller herhalde.
Allah! Adam harbiden çok mantıklı yapmış lan. Vay arkadaş be. Ayşe Hanım bir iki saniye durun da.
Evet.
Hani çekişmeli geçsin.
Asla. Lan!
Oğlum işte nasıl nasıl?
<laughs> Gel hadi, hadi, hadi.
Aşkım uçan yumruk atarım. Bak yaparım beni biliyorsun.
Hadi, hadi, hadi.
Ya hak! <laughs>
Oğlum yere yattım. Nasıl oldu lan bu?
Sen Matrix misin ya gülüm? He? Mermiden kaçar gibi yumruktan mı kaçacaksın?
Hadi hadi vursana. Hadi vur.
Aşkım bekler misin peki?
Söz bekliyorum seni burada.
Yemin et.
Harbi diyorum vallahi.
Yemin ettin ha.
Yemin ettim gülüm vallahi bekliyorum diyorum ya. <laughs>
Korkuyorum. Ben senle parkur boyunca tek kelime etmem. Sadece kankilerimizle konuşurum.
Ya Ayşe
Kankiler ne var ne yok. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yorumlarda da bana cevap verin. Çünkü tek başıma konuşmak istemiyorum. Deli gibi gözükmek istemiyorum, biliyor musunuz?
Zorlu bir deplasman.
Aşkım ben sana bu checkpoint'i aldırtmayacağım.
Git başımdan.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bak.
Benim aldırtmama gerek yok.
Ya git Allah rızası için gider misin? Bak çok sinirlenmeye başladım ben.
Giderim aşkım.
Gerçekten sinirleniyorum.
Çok sinirliyim.
Lan.
<laughs>
Oy! Bu var ya, bu beni gaza getirdi.
Adaletin bu mu dünya? Ne mal verdin ne mal dünya. İyileri öyle miydi ya o şarkı?
Çıkmış gibi elimden getirdi. <laughs>
<laughs> Aşağı mı düştün ya?
Aşağı düştüm ya.
Yandık ya, bu parkur arkadaşlar yarım saate biter.
Ama sen beni beklersen hemen bitirebilirim. Neredesin ya?
Selamun aleyküm.
Lan!
Aşkım aşkım. <laughs>
Hain camda beklemiş beni yumruklamak için. Böyle bir hainlik yok ya.
Bu, ha buradan merdivene atlayacağız lan.
Neredesin?
Aşkım vallahi bir merdivenden çıktım, bundan sonrası nasıl bilmiyorum.
Dur, ben de merdivenden geliyorum.
Aha burası da herhalde. Yo evet. Ben aşkım şu anda altıya geçmiş bulunmaktayım.
Aha, oraya nasıl çıktın? Buradan atlayacağız mı?
Ha öyle bir şeyler yapacaksın.
Bomba çekti gene. Deli manyak. Aşkım.
Hayır. <laughs>
Ya var ya. <laughs> Giderken yanında beni de alıyor. Hain domdom.
Ne alaka lan? Gitmiyor.
Ne oldu?
Gitmiyor aşkım, gitmiyor burası fark. Nasıl geri nasıl döneceğiz? Tamam. Buradan buraya. İnşallah budur.
Nereden biliyorsun?
Ortaya girmedi. Harbi diyorum altıncı hissime güvendim. Zınk! Vallahi geçtim günün burası gel. Aha Ayşe yengenizin en zorlandığı yerler silindir kankiler. Bu silindirlere geçebilirse Ayşe Reis inşallah. Parkurda tamamlar.
Ee sonra?
İnşallah tamamlarsın.
Bak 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 iki iki geçiyorum. Görüyorsun değil mi? Bak.
Zınk!
Tuttum bıraktım.
<laughs>
Tuttum bıraktım. Senden korkuma tuttum bıraktım.
Tamam tamam harbiden.
Aşkım.
Lan!
Tam ya. Oh ne iyi oldu ya. Ben şimdi öne geçerim.
Allah'ım ben nasıl böyle bir hata yapıyorum? Allah'ım ya Rabbim.
Hadi be.
Oradan buraya.
Vallahi geçtim.
Aşkım ben geçemedim bak yine düştüm. Aha buradan gel, dokuz burası diyor. Aha kapalı burası. Lan!
Nasıl?
Allah Allah! Oğlum güzel kardeşim nasıl bir parkur yapmışsın sen ya? Önüm arkam sağım sobedir.
<laughs> Aşkım beni bekler misin? Görüyorum seni.
Beklerim beklerim.
Seni görüyorum. Oradan geliyorum.
<laughs>
<laughs> Yapıştın başa.
Ya tamam ben çocuğum valla cıvıtmayı bırakalım. Oynayalım bakalım kim kazanacak ya.
Benim canım az, canım az. O yüzden yolu buldum gibi duruyor. Vallahi geçtim. Bu neymiş ya?
E çocuğum sen maşallah bayağı bir zekisin ha.
Ben yokum.
<laughs>
Ama var ya, hani böyle hainlik yapmak yoktu.
Aşkım şaka şaka yakınsın diye yaptım. Ulan canım az.
Canın az.
Aa canım fullenmiş lan canım.
Bekle beni. Nasıl oldu? Kit mi bastın?
Bu ne oğlum? Burada aşkım.
Buradan, buradan, buradan aşkım.
Aşkım gözünü seveyim. Gözünü sevdiğim bir dur canım az. Buradan nasıl?
Aşkım bekle, bekle, bekle beni.
Ya ama dur be hayatım be. Vallahi bir daha yaptırma bana burayı ya.
<laughs>
Bu parkuru yapan kardeşimiz biraz kolay yapmış ama bazı yerlere ufak tefek ipuçları koymuş aşkım.
Gel gel, atmayacağım.
Ama dur atma. Dur şuraya geçin bari.
İntihar et çabuk.
Allah. <laughs>
<laughs>
Abi deli misin?
Ya bir parkurda da böyle hızlı hızlı. Neredesin ya sen?
Şimdi senin canın az değil mi?
Aşkım az değil de.
He?
Oy. Oy ben geçiyorum.
Lan!
<laughs> Vallahi geçtim. on dörtteyim. on dörtteyim. Lan ne atıyor bana?
Ne attım sana ya? <laughs> Yere düştü, bomba attım. Hayatım beni bekler misin?
<laughs>
Aa!
<laughs>
Oradan buraya. Buradan herhalde çapraz yapacağız. Süperim. Oradan. Ay!
E aşkım.
La ama vurma.
Bak.
Ama vurma. Bir dur beraber çözelim işte aşkım.
<laughs> Hay be.
E ben şimdi geliyorum bekle.
Bekliyorum.
<laughs> Lan, lan hani düşmemiştim.
<laughs>
Dedim düşüyorum.
Yavrum. Bunlar niye sarı peki?
Hadi canım sarı boşluk. Oo!
Aynen öyle reis. Aynen öyle.
Aynen öyleyse reis. Allah'a emanet ol, sen bir daha yaparsın.
Ya.
<laughs>
Bak yavrum beni orada bekle. Bak yavrum beni orada bekle.
Sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor.
İnanmıyorum.
Vallahi bekliyorum lan aşkım.
Bomba çekti, bomba çekti, bomba çekti, kaç. Lan boşlukta. <laughs> Bak ben burayı eğile eğile geçiyorum, biliyorsun değil mi beni?
<laughs> Buradan da şuraya atla işte. Atla işte evladım. Atla işte. Çocuğum. Atla işte. Canım kardeşim.
Atla işte. Yavrucuğum tutun işte. Oğlum tutun sana.
<laughs> Kendine bu eziyet çektirme, sal kendine.
Aşkım.
Yavaş yavaş ilerleyeceksin.
Senin gibi kaplumbağa kaplumbağa yürüyeceğim.
Ben buraya bak bak çıldırıyorum şu an.
<laughs>
Ben oraya kadar böyle yavaş yavaş geldim. Sen beni nasıl vurdun? Bak nasıl?
Ay ağaçtan mı? <laughs> Vallahi senin sayende öğrendim.
Aa, bak. <laughs>
Ben de burayı düşünüyordum kara kara nasıl geçeceğimi. Aşkım bir saniye bekle. Beraber çözelim bak, mantıklı hareket edelim.
Bir,
Yumruk atma bak, ben sana atmayacağım. Ama dur sultanım, dur sultanım.
bir, bir, bak.
Sultanım bir dur sultanım.
Aşkım ben de düştüm, ben de düştüm aşkım. Vurma vururum bak.
Aha.
Gir oradan.
Hadi Allah. Ee, gülüm bu kapalı ki burası. Bir dakika abicim. Böyle lan duvara tutunarak gitmeye çalışacaktım.
Bir daha bak.
Şimdi aşkım ayakta gidiyorken şu pencereye çarpıyorduk. Peki şöyle gitsek.
Çarp bakayım.
Aa.
Çarp bakayım. Aha. Aferin lan yavrum.
Hayır.
Ne oldu?
Aşkım buradan merdivene tutunamadım. Sen yapma benim yaptığım hatayı. Ve yap ya.
Ben girdim eve. Ha hay bi.
Vallahi ben de girdim. Eve girmenin bir önemi yokmuş aşkım. Ben buradan devam ediyorum. Kendine iyi bakıyorsun.
Onu sonradan fark ettim.
Sakın aşağı düşme. Hayır ya, en baştan başlayacaktın ya.
Ben
<laughs> Keşke vursaydım.
sen var ya, bombalarımı da biriktirdim. Hepsini sana atacağım, bekle.
Aha, orada şuraya arkadaşlar herhalde. Orada şuraya arkadaşlar herhalde. Orada şuraya. Buraya da geldim mi? Şuraya da gittim mi? Bir de böyle yaptım mı aşkım, ben gittim. Hakkını helal et bana.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Aşkım yaparsın be. Üste zıplayacaksın direkt.
Hadi hayatım. Beni bekler misin? Lan!
<laughs>
Bak var ya. Hayatım lütfen durur musun?
Ben sana bakmayınca belki daha iyi yaparsın.
Hayır hayır, sen bakarken yapabiliyorum.
Oradan da buraya arkadaşlar yirmi birde geçtik. Sıradaki rotamız yirmi iki. Siz sol tarafta da Ayşe yengenizin aşağı düşüşlerini izlersiniz. Artık bir de beni izleyin. Aşkım yan yana düşüyoruz. Çaprazlama atlayacağım arkadaşlar. Biraz mantık dahilinde, evet. Oradan da buraya, oradan da şuraya ve yirmi iki almış bulunmaktayım. Güzel.
Aa, aşkım yanıma gel, yanıma gel, bu ne güzel.
<laughs>
<laughs> Ördek nerede ya? Ördek, ördek getiren bana aşkım.
<laughs> Ama aşkım hemen yumruk atıyorsun ya.
Aşkım ördek getirir misin?
Ama
Ördek getirmedin diye. Gel ördekle gel.
aşkım şimdi atacağım bu yumruğu sana ya.
Yoksa yine yumruk.
Hop.
<laughs> Aşkım beni orada bekle, ördek getiriyorum.
Aşkım canım bir kaldı, ben gidiyorum.
Gelir misin? Ördek getireceğim diyorum.
Ya gülüm boş ver ördeği ördeği, gözünü seveyim, hızlıca bitirelim şurayı.
Niye hızlı bitiriyoruz ya?
Yoruldum çünkü da.
Ya ben bu botları çok sevdim. Her, her parkurda bunlar olsa keşke. Hemen geçerim var ya.
Keşke aşkım harbiden güzel olurdu ha. Keşke aşkım keşke.
Sana ördek getir dedim. Botun içine bomba mı attın? Hain domdom seni.
Ama sen çok sevdin oradaki deniz yataklarını aşkım. Biraz daha orada takıl diye yaptım.
Gelsene beraber takılalım. Kendim canım sıkılıyor burada. Gel.
Ya gülüm ben gittim gittim ben bitirdim bile, sen ne diyorsun?
Ama sen bir şey söyleyeyim mi? Sen hainlik yaptın. Bomba atıyorsun bana. Ben de geliyordum.
E gel.
E bomba attın, gelemedim.
Bir şey olmaz, bir daha gelirsin. Ben bu arada aşkım yirmi dörtteyim.
Aha, buradan mı gidiyoruz?
Bu ne lan böyle?
Aşkım buradan nasıl geçiyoruz?
Ulan canımız az diye mi öldük acaba?
Bu ne lan?
Ee? Oo! Eşşoğlu beş kulak seni. Lan yol yapmamış ki buraya. Yine altıncı hissimizi kullanmamız lazım arkadaşlar. Ben burada şaşmayacağım arkadaşlar. En soldan devam ki. Zınk. Vallahi doğru yol. Tamam aşkım ben geçiyorum.
Aşkım ben burayı çözemedim.
Lan finish'e gelmişim. Bitti bitti arkadaşlar, bitti. Haydi bakayım, gazamız mübarek olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Deliklerden atladın mı?
Hangi delik ya?
Bakayım. Aşkım aşkım geldi.
Aşkım aşkım hoş geldin.
O.
Ve vurdum. Finish çizgisine geçiyorum.
Sen var ya. Geçme. Dur geçme.
Zınk.
Dur geçme aşkım lütfen. Lütfen.
Tamam.
Lütfen bekle bak.
Geçmedim geçmedim.
Gel aşkım. Beraber el ele gel.
Tamam aşkım bak fişek geldi. Şu fişeği alacağım da.
Tamam gel el ele.
Hadi el ele. Bak yumruk atacak. Bak bak bak.
Gel vur ama vurmamıştım.
Ama ayıp ettin.
Nerede ya finish? Niye bitmiyor bu oyun?
Ayıp ettin reis. Ayıp ettin.
<laughs>
Hainlik yaptın.
İşte bu. İşte bu. İkinci parkurum kazandım. Sen de beni orada öldürdün.
<laughs>
Bana ne? Her yerde beni bombaladın aşkım. Bana ne?
Neyse arkadaşlar.
Fişek niye gelmedi?
<laughs> Geldi fişek aşkım, denize düştü. Güzel bir parkurdu, eğlenceli bir parkurdu. Başa baş mücadeleci bir şekilde geçti.
Yo.
Heh.
Ben kazandım.
Ayşe yengenizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yorumlar, tebrikler Ayşe de olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz parkur ve eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler.